on beş Ağustos iki bin yirmi beş Filiz Katman, Star Gazetesi. Seward'ın Deliliği. yedi virgül iki milyon Amerikan doları tutarındaki çek. iki bin yirmi beşte yüz otuz altı milyon Amerikan dolarına eşdeğer. Tarih bin sekiz yüz altmış yedi. Kırım Savaşı nedeniyle Rusya'nın para sıkıntısı çektiği zaman dönümü başına iki sent ödeyerek dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı William Seward'ın bin sekiz yüz altmış yedide Alaska'yı Rusya'dan satın alması delilik olarak tabir ediliyordu. Seward'ın deliliği tabiri oradan kalma. Neden mi? Çok kuzeyde kalması nedeniyle neredeyse kullanılamaz ve yaşanamaz kabul ediliyordu on dokuzuncu yüzyılda. Heyhat, gel gör ki zaman bunu yanlışlarcasına akıyor da akıyor. yirmi birinci yüzyıla gelindiğinde sanayileşmeyle iyice hızlanan doğanın kendine has iklim döngüsü o tabiri alaşağı ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin yıllar sonra tekrar şu günlerde gündemin birinci sırasına çektiği mevzu tam olarak burası. Hem de aktörler de aynı, işin özü de. Sonucu aynı mı olacak, işte o tam olarak bam teli. Ancak bu sefer para sıkıntısı çeken taraf değişmiş gibi görünüyor. Öyle ki Amerika Birleşik Devletleri'nin otuz yedi trilyon dolar borcun ödenebilmesi için Amerikan halkından bağış yapma seçeneğini sunduğu haberleri düştü. Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump arasındaki tarihi görüşme için seçilen mekanın Alaska Anchorage bölgesi olması herkesin aklına aynı soruyu getiriyor. Zamanında Amerika Birleşik Devletleri'nin parası neyse vererek satın aldığı bu topraklardan başkan sıfatıyla Donald Trump'ın Rusya'ya gideceğim ifadesini kullanması işkillendirmiyor değil. Devran döndü mü herkesin gözü kulağı orada. Ne de olsa konu toprak paylaşımı ya da daha doğru tabirle nadir toprak elementi paylaşımı, yani yirmi birinci yüzyılın petrolü. Çatışmaların süregeldiği ya da çatışma olasılığının arttığı coğrafyalara tek tek baktığımızda ne hikmetse zengin mineral rezervine sahip olma gerçeğiyle karşılaşıyoruz. Tabiri caizse hangi taşı kaldırsak altından nadir toprak elementleri fışkırıyor. Neydi o meşhur söz? Alaska'da kimse tesadüfen bulunmaz. O tesadüf hangi tevafuk hep birlikte göreceğiz.